Merhaba arkadaşlar. Bu videoda elektrik devrelerinin modellenmesi ve transfer fonksiyonunun nasıl elde edileceğinden bahsedeceğim. İlk olarak devre çözümlerinde kullandığımız Kirchhoff'un yasalarını hatırlayarak başlayalım. Bunlardan birincisi Kirchhoff'un akım yasasıydı. Bu yasada bize diyordu ki bir düğüme giren akımlar ile çıkan akımların toplamı sıfırdır. Aşağıda görmüş olduğumuz şekilde O noktasına I1 ve I5 akımları girerken I2, I3 ve I4 akımları çıkmakta. Herhangi bir tanesini referans yönü olarak, yani pozitif olarak kabul ettikten sonra zıttı yönde olanları negatif kabul ederek eşitliğimizi yazabiliriz. Buradaki eşitlikte I1 ve I5 pozitif kabul ederek yazıldığında I1 eksi I2 eksi I3 eksi I4 artı I5 eşittir 0 şeklinde eşitliğimizi yazabiliriz. Bu temel kullandığımız yasalardan birincisiydi. İkincisine gelecek olursak, ikincisi de Kirchhoff'un gerilim yasasıydı. Bu yasada da bize demekteydi ki bir döngü etrafındaki tüm gerilimlerin toplamı sıfırdır. Yani aşağıda görmüş olduğumuz devre bir döngüyü ifade etmekte bize. 5 adet elemanı var. Bu elemanların gerilimlerinin toplamı sıfıra eşit olacak. Artı eksi yönlerine dikkat ederek herhangi bir tarafı pozitif, zıttı olanları da negatif olarak aldığımızda eşitliğimizi yazabiliriz. Bu durumda eşitliğimiz V1 ve V4'ün yönünü aynı olduğunu dikkate alarak ve bunları pozitif olarak yazdığımızda V1 eksi V2 eksi V3 artı V4 eksi V5 eşittir 0 olacaktır. Bu iki temel yasa bizim elektrik devrelerini çözmekte kullandığımız yasalardı hatırlarsanız. Şimdi temel kullandığımız elemanların da modellemede nasıl yer aldığını kısaca hatırlayalım. 3 adet elemanımız vardı. Bunlardan birincisi kapasitör, ikincisi direnç, üçüncüsü de bobindi hatırlarsanız. Kapasitör yani kondansatör enerji depolayan bir elemandı. Bu elemanın eşitliğini yazacak olursak gördüğünüz şekilde V1 ve V2 olarak iki noktasının gerilimi verilmiş. Bu gerilimin farkı ifadesi de 1 bölü C integral 0'dan t zamanına I çarpı dt şeklinde yazılmaktaydı. Bu ifadeyi düzenleyip Laplace dönüşümünü aldığımda en altta görmüş olduğunuz ifadeyi elde ederiz. VCS eşittir 1 bölü CS çarpı IS ifadesidir. Daha önce Laplace dönüşümünün transfer fonksiyonu elde ederken işlemleri kolaylaştırdığından bahsetmiştik. Bundan sonra modellemelerimizde Laplace karşılığını yazarak çözümlemelerimizi yapmaya çalışacağız. Burada da bir kondansatörün empedansını 1 bölü CS olarak yazabiliriz. İkinci elemanımız direnç demiştim. Dirençte de kısaca hatırladığınız üzere iki nokta arasındaki farkı, yani V1 eksi V2'si direnç çarpı üzerinden geçen akıma eşit olacaktı. Bunun ifadesi de V1 eksi V2 eşittir R çarpı I olacaktır. Bu ifadeyi de Laplace dönüşümü uygulanırsa altta görmüş olduğumuz VR eşittir R çarpı I ifadesini elde ederim. Burada da direncin Laplace'taki karşılığı R eşittir ZC olacaktır.
Üçüncü elemanımız da indüktör yani bobindi. Bobinin yine uçları arasındaki gerilim farkı V1 eksi V2 eşittir bobinin değeri çarpı üzerinden geçen akım olacaktı. Yani L çarpı Di bölü dt. Yine bu ifadenin gerekli düzenlemesi yapıldıktan sonra Laplace dönüşümü elde edilirse VL eşittir L çarpı S çarpı I olacaktır. Burada da bobinin indüktansı L çarpı S olarak karşımıza çıkmakta. Yani bu bahsetmiş olduğumuz 3 elemanı devre modellemelerinde S domeninde işlem yapacaksak empedans yerine görmüş olduğumuz ifadeleri elde yazacağız. Kapasitör için 1 bölü CS, direnç için R, indüktör ya da bobin için LS ifadelerini yazarak işlemlerimizi yapmaya çalışacağız. Şimdi örnek üzerinde bakalım. Birinci örneğimizde basit bir RLC devresi verilmiş. Bu devrede giriş VT kaynağımız, çıkışta kondansatörün üzerindeki VC gerilimi. VT'ye göre VC'nin değerlendirmesi isteniyor. Yani transfer fonksiyonunu bulmamızı istiyor. Hatırlarsanız transfer fonksiyonu çıkış bölü giriş ifadesiydi. Çıkış dediğimiz burada VC, giriş dediğimizde VT olmakta. Bizden en sonunda VC bölü V'yi bulmamızı isteyecek. Az önce bahsettiğimiz üzere S domenindeki karşılıklarını devre üzerine yerleştirirsek bobine LS, dirence R, kondansatöre de 1 bölü CS yazdığımız takdirde Kirchhoff'un gerilim kanununu kullanarak kapalı döngümüzü yazabiliriz. Burada birinci elemanımız olan bobinin üzerindeki gerilim LS çarpı üzerinden akan akım I olacaktır. Direncin üzerindeki gerilim R çarpı I olacaktır. Kondansatörün üzerindeki gerilim de 1 bölü CS çarpı I olacaktır. Kural da bize diyordu ki kapalı döngü içerisindeki elemanların gerilimlerinin toplamı sıfırdır. Dolayısıyla eşitliğimi yazabilirim. Burada VS gerilimim I çarpı parantez içinde LS artı R artı 1 bölü CS olacaktır. Yani bu üç elemanın empedansının toplamı çarpı üzerlerinden geçen akım bana kaynak gerilimini verecektir. Devremizin genel denklemini elde ettikten sonra transfer fonksiyonuna doğru gidebilmek için oranlama yapmamız gerekiyordu. Yani VC bölü V'yi elde etmemiz gerekecekti. Dolayısıyla ilk düzenlemeyi IS bölü VS şeklinde yazarak başlayabiliriz. Bu ifadeyi yazdığımızda karşı tarafta 1 bölü LS artı R artı 1 bölü CS kalacaktır. Kondansatörün gerilimi ifadesinden de VC'yi getirirsek VC eşittir IS çarpı 1 bölü CS idi. Elde etmek istediğim ifade VC bölü V idi. Bu iki ifadeyi oranladığımda alttaki ifade elde edilecektir. Bu da 1 bölü LC bölü S kare artı R bölü L çarpı S artı 1 bölü LC olacaktır. Bu bizim RLC devremizin transfer fonksiyonu olarak karşımıza çıkacaktır.
İkinci örneğimizde yine bizden transfer fonksiyonunu bulmamızı istiyor. Giriş olarak yine kaynak gerilimi verilmiş VT. Çıkış olarak ise bu sefer kondansatörün değil ikinci kapalı döngünün içerisindeki akan akım olan I2 isteniyor. Bu ikisi arasındaki ilişki tespit edilmek isteniyor yani. Dolayısıyla transfer fonksiyonu çıkış bölü giriş, yani I2 bölü V şeklinde olacaktır. Şimdi denklemlerimizi yazmaya çalışalım. S domenine göre elemanlarımızı tekrar konumlandıracak olursak direnç yerine R1, R2, bobin yerine LS, kondansatör yerine de 1 bölü CS yazdık. İki tane döngümüz var. Birinci döngünün denklemini yazacak olursak bu döngüdeki 3 adet elemanın gerilimlerinin toplamı 0 olacaktır. Veya VS kaynak gerilimine diğer ikisinin toplamı eşit olacaktır. Burada VS bir tarafta eşitliğin, diğer tarafında da I1 akımı geçmekte R1'in üzerinden. Dolayısıyla I1 çarpı R1 olacaktır oradaki gerilim. Artı LS bobininin üzerinden birinci döngüden gelen I1 akımı geçerken ikinci döngüden gelen ters yöndeki I2 akımı geçmekte. Dolayısıyla I1 eksi I2 çarpı LS şeklinde olacaktır. Dağıttığımızda da LS çarpı I1 eksi LS çarpı I2 olur. Bu birinci döngümüzün denklemi olarak karşımıza çıktı. İkinci denklemimizde yazacak olursak ikinci döngüye bakalım. Burada da LS üzerinde yine I2 eksi I1 şeklinde bu sefer bir akım durumu karşımıza çıkmakta. Bunun haricinde R2 direncimizin üzerinden I2 akımı geçmekte. Ve bir de kondansatörümüz var. 1 bölü CS çarpı I2 olarak da onun üzerinden akım geçmekte. Yani her birini gerilimleri toplamı 0 olacak şekilde yazmış olduk. Bu iki denklemi kullanarak transfer fonksiyonunu elde etmeye çalışacağız. Şimdi iki nolu denklemden I1S'yi yalnız bırakmaya çalışalım. I1S'yi yalnız bıraktığımızda, yani eşitliğin karşı tarafına attığımızda artı olarak geçecektir. Ve karşı tarafa geçirdikten sonra I1'i yalnız başına bırakabilmek için LS'ye tüm tarafları böldüğümüzde sol taraftaki ilk eşitliği elde ederiz. Bu da I1S eşittir I2S artı R2 bölü LS çarpı I2S artı 1 bölü L çarpı C çarpı S kare çarpı I2S olarak karşımıza çıkacaktır. Düzenlemesini yaptığımızda I2 parantezini aldığımızda hemen altındaki ifade karşımıza çıkar. Daha sonra bulduğumuz I1 ifadesini götürüp bir nolu denklemde yerine yazarsak, dolayısıyla artık bu denklemde I1'ler ortadan kalkmış olacak. I2 ve V'den oluşan ifadeler aynı eşitliğin içinde yer almış olacaktır. Yani bulmuş olduğumuz denklem sağ en üstteki denklemdi. Bu denklemi gerekli düzenlemeyi yaptıktan sonra I2 bölü V şeklinde yazarsak sonrasında elde edeceğimiz ifade ortada görmüş olduğunuz ifade olacaktır. Bu da L çarpı C çarpı S kare bölü R1 artı R2 çarpı L çarpı C çarpı S kare artı Parantez içinde R1 çarpı R2 çarpı C artı L çarpı S artı R1 olacaktır. Bu bizim sistemimizin transfer fonksiyonudur. Bunu da blok diyagram şeklinde en sade haliyle yazacak olursak, hatırlarsanız en sadeleşmiş blok diyagramında bir giriş sinyali, bir çıkış sinyali ve ortada da transfer fonksiyonu yer almaktaydı bloğun içerisinde. Burada da aynı ifade karşımıza çıkmakta. V girişine karşılık ikinci döngünün içerisindeki I2 akımının davranışını gösteren transfer fonksiyonu bloğun içinde son bulduğumuz ifade olarak yer almakta. Bu şekilde elektriksel sistemlerin modellemesini gerçekleştirebilir. Herhangi bir girişe karşılık çıkışta cevabın ne olacağı tespit edilebilir. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.